Kıymetli takipçilerim, Makine Teknisyeni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yuki makinanın ekran tanıtımını istemişti. Bir takipçimiz yorumlara yazmıştı. Onu tanıtalım elimizden geldiği kadarıyla. Bakın şu zikzak tuşları arkadaşlar. Birkaç defa dokunduğunuz zaman zikzak çift oluyor. Bakın böyle üç dört zikzak daha fark ediyor. Ona göre bakın ekranda da değişiyor. Şu üstteki zikzak A B dediğimiz, alttaki de C D diye geçen. Zaten bastığımız zaman alttaki artı eksi tuşlarıyla da o zikzak adetlerini ona göre artırıp düşürebilirsiniz. Kıymetli arkadaşlar, bunlarla birçok işlem yapabilirsiniz. Zikzakların çift veya tek atmasıyla alakalı. Onu dikerek, deneyerek kendinizde boş vakitlerinizde onu çözmüş olursunuz. Zikzak tuşları öyle. Bakın şurada iğne pozisyonunu belirleyen tuş var. Ekranda da gözüküyor. Makine durduğu zaman bakın şu an iğne havada kalır. Makine her durduğunda, normal durduğunda, işin ortasında durduğunuz zaman havada kalır. Şimdi bir sefer basıyoruz. Şu anda bakın o ekranda aşağı indi. Aşağı indiği zaman şöyle durduğunuz zaman köşeli bir şey dönecek olursanız iğne pozisyonu batılı vaziyette kalır. Her makine durduğunda iğne batılı pozisyonda kalır. Şu tuş ise bakın onda da iğne şeyi var. Şöyle basılı tuttuğunuz zaman bir iğne hareket ettirir. Şöyle kasnağı, yani volanı elle çevirmenize gerek yok. Bu tuşla bir sefer bastığınızda iğne bir tur atmış olur. Tek iğne tur atmış olur. Böylece eksik kalan iğneyi siz bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Bir dikiş eksiğiniz var veya iki dikiş eksiğiniz var. Tam olarak onunla tamamlayabilirsiniz dikişinizi. Şu da bakın ayak kaldırma, ayak pozisyonunu belirliyor arkadaşlar. Şunu da yakından gösterelim. Bakın en üstteki makasın yanında gözüküyor zaten. Makine durduğu zaman ayak havada kalır. Makine durduğu zaman veya iyi ayak yerinde sabit kalır. Şu da makas zaten şeyimiz. Makası isterseniz açarsınız, devre dışı bırakırsınız veya devreye alırsınız. Bu ise birçok işlev yapmak için şöyle göstereyim size. Bunu şu A otuz üç falan vesaire yazıyor. Oradaki onu da W dikiş anlamına gelir. Yani birçok dikişi Ayarlayabilirsiniz onunla da. Onu da dediğim gibi uygulamalı olarak yaparsınız. Oradan pozisyondan çıkmak için programlar girdiğiniz zaman bakın şurada üç tane nokta üst üste var. Ona basarsınız. O şu W dikişe geçtiğiniz zaman bu diki şeyle tuşla çıkarsınız. Şu tuşla arkadaşlar. Unutmayın. Yanlış bir yere girerseniz o düz dikiş anlamına gelir. Şu da hız ayarı arkadaşlar. üç bin iki yüzde onunla da düşürürsünüz hızını. Makine hızını isterseniz düşürürsünüz, isterseniz yükseltirsiniz onunla. Makasın üstündeki üç tane nokta olan işaretse yanlış bir yere girerseniz ona basın. Normal düz dikişe geçiş yapmış olursunuz. Bu da program arkadaşlar. Program dikişine de buradan geçiş yaparsınız. Programa girersiniz. Oradan programları ayarlarsınız veya tekrar programlardan çıkmış olursunuz. Kıymetli arkadaşlar, bu da ışık. İsterseniz ışığı açarsınız veya devre dışı bırakırsınız. Şimdilik bu kadarını tanıtalım. İlerleyen videolarda tekrar sizinle farklı programları paylaşırız. Herkese kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum.